Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Tiki, bana bir daha orman dersen seni altı kez kargolarım ona göre. Gel gel, yılan mı değil mi görelim gel. Bak bakayım yılan mıymış? Buradan düştüm lan ben. Bilmiyorum acı vallahi ama tarikat gibi bir şeyler herhalde. Herkes kostüm giymiş geziyordu. Psikopat herhalde bunlar. Aga vallahi ben de anlamadım. Şöyle bakıyordum işte. Sonra bir anda bir ses duydum. Aa, Tiki! Of, yine aynı ağrı. Ne? Hayır! Adamım CJ'in dediği gibi. Ah shit. Here we go again.
<laughs> Yine mi çukura düştün kuru kafa abisi?
Sen konuşma yoksa kafanı alır bowling topu yaparım. Ulan düştüğümü gördün. Niye kurtarmadın lan beni? Bari ip mip salaydın da kurtaraydın beni. Yürümekten öldüm lan. Yok abi, ben kurabiye yemeyeceğim.
Vah vah, keşke mantarın hepsini koymasaydım. Adam baga girdi anasını satayım. Aha bayıldı. Ne oldu lan? Beni satıp gidersen olacağı bu işte. İnsan bir yardım çağırır değil mi? Şimdi sen biraz yardım iste. <laughs> İnşallah sen bu kafayla evden dışarı çıkmazsın ha. Ne oluyor lan? Sen nereden çıktın lan?
Senin çıktığın yerden. Ya!